Şimdi e, Cemal Bey'in holdinginde e, iletişim müdürü olarak bu işleri de e, bize tavsiye eden kişiydiniz.
Hı hı. Evet.
E, bir düşüncenizi alabilir miyim? Hülya Wedding'de çalışmak, Osman abiyle çalışmak nasıl bir duygu?
Hı hı. Osman abiyle çalışmak çok keyifli bir duygu. Bir kere sırtımızı yaslayabileceğimiz biri. Çünkü işini çok seviyor. Biraz önce dışarıda sohbet ederken de ben bunu tekrar ettim kendisine. Eğer bir insan yaptığı işten kendisi mutlu oluyorsa sonu mükemmel geliyor zaten. Buyurun burada. Tabii burada e, Cemal Bey'in de titiz olması e, bir etken. Onun titizliği sayesinde biz sizi bulduk. Bir an önce her şey mükemmel bir şekilde bitsin istediği için.
Ama sağ olsun o da beni çok dinledi. İşte kare teras dedik, kare teras. Ne istersek yapalım Osman dedik.
Evet.
Hepsinde izin verdi, yaptık.
Süper olmuş. Ellerinize sağlık. Hakikaten işi profesyonele bırakmak böyle bir şey. Sonuçta mükemmel bir manzara görüyorsunuz. Ben içeriye girdiğimde bir iki dakika bir şey diyemedim, konuşamadım.
Bir wow dedik mi yani?
Çok güzel olmuş.
Wow.
Wow'dan ötesini dedik. Yani suskun kaldım bir süre.
Ötesini dedik. Peki.
Müthiş olmuş. Ellerinize, emeğinize sağlık.
İyi eğlenceler diliyorum. Gece sonuna tekrar konuşacağız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel.
Çok mersi. Sağ olun.
Teşekkürler.